Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü sınıf üçüncü ünite İngilizce ders kitabında sayfa elli, elli bir, elli iki ve elli üçü yapacağız. elli dördü de yapacağız. Şimdi biz bir önceki videomuzda bu sayfaları yapmıştık. Bunları yapmıştık. Siz de önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Böylece daha çok şeyler öğrenebilirsiniz. Şimdi sayfa elli ile başlayacağız. Listen and put a tick or a cross. Diyor ki şimdi can, tick, can't çarpı işareti demekmiş. Şimdi dinleme metni var. Biz dinledik. Böyle böyleydi. Şimdi buraya Selim can't run fast. Öyle öyle örnekler vereceğiz. Selim can't run fast. Burada çarpı olduğu için Selim can't run fast. Selim can't ride a bike. He can play chess. He can de olur. Selim can de olur. Çünkü zaten he erkekler için o demek. O da olur. Tick can çarpı can't demek. Can yapabildiklerimiz, can't yapamadıklarımız demek. Selim can play chess. Selim satranç oynayabiliyor. Selim can sing a song. Selim şarkı söyleyebiliyor. He can't climb a tree. O ağaca tırmanamıyor. He can't dance. O dans edemiyor. He can't jump. O zıplayamıyor. He can walk. O yürüyebiliyor. Look, point and say. Selim can, can't, biz bunları yaptık zaten az önce burada. Şimdi ise buna bakalım. Work in pairs. Look at activity four. Point, ask and answer. Şimdi e, siz arkadaşlarınızla beraber sorular soracaksınız bunlar gibi. Sonra cevaplayacak diğer arkadaşınız. Can Selim run fast? Selim hızlı koşabiliyor mu? No, he can't. Hayır, yapamıyor diyor. Bir sonraki soruda can he walk? O yürüyebiliyor mu? Yes, he can. Evet, yapabiliyor. Buraya he can't, he can't, he can yazdım. He'nin yerine Selim yazabilirsiniz. Yani Selim can't run fast ya da Selim can play chess yazabilirsiniz.
Can Zeren ride a horse? Zeren ata binebiliyor mu? No, she can't. Ata binemiyor. Çünkü burada çarpı işareti olduğu için yapamıyor demektir. İkincisi, şimdi buraya Can Hasan play football yazacağız. Can Hasan play football? Buraya da soru işareti koyacağız. Cevabı ne? No, he can't olacak. Çünkü burada çarpı işareti var. Buraya da yazalım. Zaten burada var no, he can't. Can you ride the horse? Bu soru bize sorulmuş. Diyor ki siz ata binebiliyor musun? Sen ata bile, binebiliyor musun? Ben binemiyorum. O yüzden no, I can't yazacağım. Can Ekin climb a tree? Ekin ağaca tırmanabiliyor mu? Burada tik var. O yüzden yes, she can diyeceğiz. Can Arda dance? Arda dans edebiliyor mu? Yes, he can. Evet, yapabiliyor. Tik oldu. Can Leo swim? Leo yüzebiliyor mu? Yes, it can. Evet, o yüzebiliyor. It hayvanlar ve cansız varlıklar için kullanılır. Can Sıla talk? Sıla konuşabiliyor mu? No, she can't. Hayır, konuşamıyor. Burada dinleme metni var. Sonra burada da onunla ilgili sorular var. Şimdi listen again, tekrar dinleyin diyor. Then write T true or F false. Yani doğru yanlış yazın diyor. Brave man is a sport superhero. True, doğru. He is old. O yaşlı. False, yanlış. He is strong. O güçlü. True, doğru. He can climb. O tırmanabiliyor. True, doğru. He can fly. O uçabiliyor. False, yanlış. Burada da yine dinleme verilmiş. Burada da Nisa ve Faruk var. Şimdi onlar kendilerinden bahsetmiş. Can Nisa ride a bike? Nisa bisiklete binebiliyor mu? Yes, she can. Evet, binebiliyor demek. Ama Faruk no, he can't, binemiyor. Can she fly a kite? O Uçurtma uçurabiliyor mu? No, she can't. Nisa uçuramıyor. Faruk da uçuramıyor. No, she can't. Can she dive? Onlar dalabiliyor mu denizin altına, suyun altına? No, she can't. Nisa yapamıyor. Ama Faruk yes he can. O yapabiliyor. Burada da your friend, yani biz yapacağız. Şimdi buraya can Esra ride a bike? Esra bisiklet sürebiliyor mu? Evet, binebiliyor. Yes, she can. Can Muhammed fly a kite? Pardon, bu can olacaktı. Burada da F var. Fly a kite. No. Yes. He can. Can Gülnar dive? Gülnar suyun altına dalabiliyor mu? Yes, she can. Evet, dalabiliyor. Ask your friend and choose his her answer on the chart above. Şimdi biz arkadaşlarımıza böyle sorular soracağız. Onlar yes I can ya da no I can't diye cevap verecekler. Can you ride a bike? Yes I can. Bilmiyorlarsa no I can't. No kelimesi olduğunda her zaman o fiilin yanına T not eklenir. Aslında bu böyle kesme işareti aslında O harfi, yani böyledir. No I can't demek, yes I can de yapabiliyorum. Can you ride a bike? Bisiklet sürebilir misin sen diyor. Yes I can. No I can't diye cevap verecekler arkadaşlarınız.
Can your friend ride a bike? Şimdi bu çocuk bu kıza diyor ki senin arkadaşın bisiklet sürebilir mi? O da yes ya da no diye diyecek. Sonra da no derse can't, yes derse can olacak. Eğer yes derse yes he can. Tabii erkekse, kızsa da burada she olur. No she can't var. Eğer yapamıyorsa no she can't olur. Can Keloğlan ride a horse? Keloğlan ata binebiliyor mu? No he can't. Hayır, ata binemiyor. Can Keloğlan climb a tree? O ağaca tırmanabiliyor mu? Yes he can. Evet, tırmanabiliyor. Can Keloğlan dance? Keloğlan dans edebiliyor mu? Yes he can. Evet, dans edebiliyor. Can Keloğlan jump high? Keloğlan yükseğe zıplayabiliyor mu? No he can't. Hayır, zıplayamıyor. Şimdi bir şiir var, onu okuyacağız. I can run. I can run. Run and jump. Run and jump. Run and jump. She can walk. Walk and talk. Walk and talk. Walk and talk. He can sing. Sing and swing. Sing and swing. Sing and swing. It can climb. Climb and fly. Climb, climb and fly. Climb and fly. Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.